Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün okul günü arkadaşlar, daha doğrusu sınav günü. Benim bir tane sınavım var, şu an ona gidiyorum. Ondan sonra da bir tane daha dersim var. Ve böyle bitiyor günümüz. Hızlıca yürüyorum şimdi. Ya sınava geç kalacağım diye makyaj da yapmadım. Sadece makyaj malzemelerimi aldım. Ama yapar mıyım bilmiyorum. <laughs> Çantamdalar hepsi. Ay. Hızlı hızlı gidelim. Bu arada size bu kartı göstermek istiyorum. Büyük ihtimalle ben bunu hiçbir videomda da henüz göstermedim. Bu arkadaşlar Türkiye'deki, daha doğrusu İstanbul'daki bu e, ne deniyor ona? Aylık akbiller oluyor ya arkadaşlar. Böyle bastığınız zaman direkt geçiyorsunuz. Bunu aylık bir kere dolduruyorsunuz. altmış iki bin won. Bayağı uyguna geliyor. Sınırsız. Yani Türkiye'de sanırım e, sınırı vardı ama bunun yok. Sınırsız bir şekilde bir ay boyunca kullanabiliyorsunuz bunu. Öyle. Bu da yeni çıktı. <laughs> Bugün pembe giyindim. Şu üstümdeki şeyinden arkadaşlar. İlk defa alıyorum ama bence güzel oldu.
출입문이 열립니다.
Geç kaldım da taksiye bindim. Sınava geldim. Yabancılar için bu ders arkadaşlar open book. O yüzden bilgisayarınızı getirin dediler. Böyle oturdum, dersi bekliyorum, daha doğrusu sınavı. on geçe başlayacakmış. Ay ama iyi ki de taksiye bindim. Adam sınavım var deyince koştura koştura getirdi. Çok hızlı sürdü. <laughs> Şuraya bakın. <laughs> Şöyle arkadaşlar sınava girdim. Sınava hoca asla gelmedi. Onun yerine öğrenciler göndermiş. Öğrenciler yaptı <laughs> sınavları. Ben de şu çantanın içerisine telefonumu atmıştım. O yüzden böyle şey yaptım ki telefonumu alabileyim falan diye. Neyse ders bitti yani. Daha doğrusu sınav bitti. Nasıldı sormayın. <laughs> Ben de bilmiyorum. <laughs> Size birazdan oturunca anlatırım birazcık nasıldı şey yaptık falan filan diye. Ama ondan önce size Namsan'ı göstereceğim. Namsan. Dıdırırım. Bu arada şu çiçeklerin canlılığı. Ya neon neonlar yani. Bilmiyorum kameradan ne kadar şey oluyor, belli oluyor rengi ama Neon ka? <laughs> Bunlar niye o kadar canlı rengi böyle? Hepsinin renkleri, ya yapraklar da neon görünüyor benim şu an gözümde. Acaba karanlıkta çok <laughs> kaldı falan mı? O yüzden mi böyle oldu? Neyse gidelim hadi. Ne yiyeceğimizi düşünelim. Şu an ne yapmak istediğime karar verdim. Şimdi bizim hemen okulun şu tarafında Starbucks var. Ama ben, e, Starbucks'a neden geleceğim? Çünkü sonuçta bana kupon atmıştı, içecek kuponu. Ondan içecek alacağız, tamam mı? Ama ondan öncesinde de bir tane benim kimbapçım var. Oranın kimbabı çok güzel. <laughs> Yani genel olarak diğer kimbaplarını bilmiyorum. Ama ben salatalı, ya salatalı kimbap alıyorum arkadaşlar. Normalde hani kimbaplarda sos vesaire olmuyor içinde. Ama onun içine salata sosu koyuyorlar ve ben bayılıyorum o sosa. Çok güzel oluyor. Bir de genel olarak ben böyle işte sosistir vesaire o tarz şeyler zaten Türkiye'de de tüketmiyordum. O yüzden onların da hiçbirinin olmadığı <laughs> yiyebileceğim nadir kimbaplardan biri. Bu yüzden gidip ondan alacağım. Oradan da içeceği, Starbucks'tan da içeceği ücretsiz alırız. Ondan sonra da şeye giderim. Kampüste böyle o bizim şeyimizin ne denir? Maskotumuzun heykelinin olduğu yerde oturarak yiyelim. Böyle piknik tarzında bir şey yapalım sizinle. Böyle siparişimi verdim. Hello kimbap. Dört buçuk. Yani yaklaşık bir dört ya da üç buçuk dolar olarak düşünebilirsiniz. Üç, üç buçuk dolar. Böyle. Evet, aldım. Şimdi Starbucks'a gidiyorum. Kuponu da açtım. Gidelim. Ve Starbucks'a gidelim. İçeceğimizi alalım. Aldım ve bir şey daha aldım. Normalde ben yiyecek almayacaktım. Biliyorsunuz zaten almıştım ama bu, e, Antep fıstıklı işte pistaçyalı bir yiyecekleri çıkmış. Şimdi bir Türk olarak <laughs> Antep fıstığı olunca dayanamıyorum. O yüzden bir deneyeyim dedim. Böyle aldım. Bunu da arkadaşlar ben kahve almıyorum Starbucks'tan genel olarak. Çünkü kahveleri bence çok kötü burada Starbucks'ın. Onun yerine ne aldım? Ee, şey diye düşünebilirsiniz. Sütlü çay <laughs> diye düşünebilirsiniz. Benim babam eskiden çay içerken hep sütlü çay içerdi. <laughs> Ben de bunu içtiğimde hep babamı hatırlıyorum. Bu yüzden illa Starbucks'tan kahve ya da bir şey içmek zorunda kalırsam bundan alıyorum. Ne bileyim <laughs> başka da diğerlerinin tadı hiç güzel değil. Bu yine en azından çocukluğumu hatırlatıyor bana diyelim. Şimdi okulda o az önce gördüğümüz şeyin yere gidelim. Sutte'nin gizemli ormanlarına girmeye hazır mısınız? <laughs> Burası böyle girişi çok hoşuma gidiyor. Şu ağaçlar falan filan. Hafiften korkunç görünüyor şu an ama normalde güzeller. <laughs> Şuradaki gölgeliklerden birine oturalım. Havanın bu kadar güzel olacağını bilseydim arkadaşlar. Şey getirirdim. Hani yere sermelik bir şey de yerde oturur yerdik. Ama olsun. İçinde lahana, turp turşusu, sonrasında havuç. Şu da herhalde ıspanak, emin değilim. Bir de size dediğim salata var. Salata sosu var. Şöyle. Şimdi bunu açalım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bizim pistachiomuzu ne yapmışlar? Şöyle arkadaşlar. Üstünde birazcık pistachio var. Bir de içerisinde de pistachio kreması varmış sanırım. Şöyle bir şey. Yani bunu da vermişler ama ben bunu böyle tutup yerim yani. Hmm. Pistachiosu çok güzel. Hmm. Yani bizim tatlılar işte, görüyor musunuz? Aşırı, aşırı güzel. Şu içerisindeki fıstık ezmesi kreması. Ay, Antep fıstığı ezmesi. Ne diyorum ben? Antep, Antep fıstığı kreması. <laughs> Çok güzel. Bayıldım. Bayıldım.
Güzelleştim ve geldim. <laughs> Şöyle arkadaşlar, ben normalde makyaj yapmaktan vazgeçmiştim. Hiç yapmayacaktım ama baktım saatim kaldı, yapacak bir şeyim de yok. Ben de dedim ki makyaj yapayım bari, reels meels çekiyorum yani. Öyle hızlıca makyaj yaptım, onu da çekemedim. Yani makyaj dedim de böyle hani fondöten, işte ruj, ondan sonrasında e, eye, eyeliner değil, maskara, bakın hala karıştırıyorum yani. <laughs> Allık birazcık, çok azıcık kullandım allıktan da bu kadar. Neyse, şu an suratım kurusun diye bekliyorum. Ondan sonra şu birazcık sudan uzaklaşacağım. Çünkü geçenlerde ben bir kere suyun yakınında video çekmiştim ve insanlar çok gürültülü olduklarını söylemişlerdi. Bu yüzden ben de birazcık daha sudan uzaklaşıp hemen video çekeceğim. E, dersin başlamasına yarım saat kaldı. Çöplerin hepsini şu kutunun içerisine topladım. Şurada çöp var arkadaşlar. Hemen bunları oraya atalım. Ondan sonra da video çekmeye gidelim. Nerede çeksek acaba? Şuralarda. Şurada mı çeksem diye düşünüyorum ama. Şurada. Ay girecek mi acaba bu? Burada arkadaşlar bakın, burada bile ayrıştırma var. Ama ben burada atamayacağım sanki. Bunun içinde birazcık daha var sanki ya. Şu ileride de vardı bir tane. Şurada var hemen. Oraya gidelim. Orada atalım çöpü. Burayı seçtim. Saçlarım da kabardı ya. Orada fark etmedim arkadaşlar. Saçlarıma sürekli su gelmiş. Oradan rüzgar getirmiş böyle. Kabardı. Neyse. Şimdi video çekme zamanı. Kulaklığı çıkartıyoruz ilk önce. Hemen şuraya koyayım. Bak kulaklığımızı böyle case'im çok tatlı değil mi? Koyduk. <clears throat> Şimdi bir düşünüyorum kafamda neler söyleyebilirim. Hı hı. Hı hı. Korece'de hapı yut hapı yuttuk. Aa, bir sorunumuz var. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Korece'de hapı yuttuk. Dur. bir, iki, üç. Korece'de bir sorunumuz var. Hapı yuttuk. Ayvayı yedik. Nasıl denir? <laughs> Videoyu çektim. Şimdi gitme zamanı. Dersin başlamasına yirmi dakika var.
Şurama beyaz bir şey bulaşmış. Hemen bir tuvalete gidelim de temizleyelim sınavdan önce. Şu binada olacak. Ay sınavdan diyorum, dersten önce. Sınavımız yok bugün. Bu dersin sınavı önümüzdeki hafta. Ders bitti. <laughs> Hoca normalden tam on beş dakika daha sonra bıraktı. Ben normalde yemek yiyecektim. Ondan sonra özel ders verecektim hemen. Ama şu anda yapabilir miyiz bunu bilmiyorum. Ee, yemek yemeye çok vaktimiz kalmayabilir. Ne yapsak bilemedim de. Namsan'a bakıp mutlu olalım. Namsan. Öğrencime dedim ki bir seninle on dakika sonra başlayalım. Öyle olunca yarım saat oluyor. Hemen hızlıca şurada yemek yiyeceğim. Ondan sonrasında da artık ders yaparız. Olabildiğince hızlı ve düşünmeden sipariş verebileceğim yere geldim. Bir tane hamburger aldım hemen. Hızlıca yiyeyim de bitireyim. Gideyim hemen. Tam derse on dakika kala kafeye geliyorum. Ay bir an önce hızlıca oturayım. Geldim. Böyle. Ay şurada oturmayı istem. Ay aşağıyı göstermiyormuş. Şuraya oturmak istemiştim ama biri oturuyor. Nereye oturalım? Buraya oturalım. <clears throat> Kafeye geldim hemen. Şimdi dersi açıyorum. Son iki dakika kala tuvalete gittim geldim. Her şeyi hazırladım. Şimdi açıyorum. Hatta son bir dakika kaldı. Çok heyecanlandım. Ay. Kulaklıklarımızı takalım. Evet. Bu arada kahvemizi de aldım. Vanilya latte.
Ben okulun oralarda bir kafedeyim. Dersim birazcık geçmedi. Değil mi? Bu benim eskiden çalışmaya geldiğim kafeydi. Şu anda en yakın olan kafe burası olduğu için direkt buraya geleyim dedim ben de. Dışarısı var, dış kısmı daha güzel ama şu an parlıyor şu. Şurada otur. Oturma yerleri var. Orası çok güzeldi işte. Yemeği hada olarak kullanıyoruz biz bunu. Bunu genel olarak işte, e, biletler için, hani sadece şey için değil de ne denir, film için değil mesela, biz diyelim ki uçak bileti, onda da yemeği hada. Evet, bunu da ay, satın almak diyelim. Bitti. Artık gitme zamanı. Songce gidecek şimdi. O yüzden hızlıca eve gidelim ki Songce'ye yetişelim. Bir yüzünü göreyim ya. <laughs> Eşimciğimin bir yüzünü göreyim. Kalkalım artık. Bu arada Songce gidecek dedim ama <laughs> nereye gidiyor, neden gidiyor söylemedim. Bugün gece çalışıyor. O yüzden <laughs> ne yazık ki görüşemedik bugün de. Sabahleyin benim dersim erken olduğundan, daha doğrusu sınavım erken olduğundan hiç göremeden çıkmıştım. O yüzden şimdi saat sekizde gidecek işe tekrardan. Ben de sekize yetişmeye çalışacağım. Şu an saat altı. Hızlıca gidelim. Buradan eve bir saat sürecek otobüste. Yeni diziye başladım. Hoş, dizi yeni değil ama bu şeyin Lee Dong-wook'un oynadığı dizi arkadaşlar. Hani neden Kumiho olan vardı ya, o. Ona başladım. Ve son Namsan'ı görüşümüz. Ve gidiyoruz. Otobüsler gelip geçiyor ama benim bineceğim bir türlü gelmiyor. İndim. Tam elli bir geçiyor arkadaşlar. altı elli bir. elli dakikada geldik diyebiliriz neredeyse. Ah. Hemen gitmek istiyorum. Evde yapılacak bir sürü de şey var biliyor musunuz? Neyse, ilk önce Songca gitsin de ondan sonra yaparız diğer yapacağımız şeyleri. Evet, Songca'yı işe gönderdim. Şimdi böyle oturuyorum boş boş. Bu arada Instagram'da şey paylaştım, sizinle de paylaşayım. Ben arkadaşlar önümüzdeki hafta, önümüzdeki hafta değil ondan sonraki hafta iki tane konsere gidiyorum. Ve kimler kimler geliyor bir bilseniz. Bakın. Şöyle göz odakla, odakla.
Şöyle Daybreak varmış, S F nine var, Promise nine var, Kim Tae-woo var, Holy Bang var, Prime Kings var. Bu ilki. Bir tane daha var. Onda da Zero Base One diye herhalde okunuyor. Ondan sonra sanırım bu da Haiki diye bir var. Bir tane varmış. The, The Boyz var. The Boys'u sadece duydum. <laughs> Şarkılarını falan bilmiyorum. Sonra ondan sonra N-Mix diye okunuyor sanıyorum ki bu da. Chungha var. Chungha'yı severiz. Sonra ne? Imujin. Imujin var. Sonra La Poem var. Yani bunlar <laughs> hangilerini biliyorsun derseniz sadece The Boys'u duydum, o da ismini duydum. N-Mix'i duydum. Chungha'yı dinliyorum. Yani diğerlerini bilmiyorum. Onun dışındaki diğer gündeki S F nine'ı, Promise nine'ı falan biliyorum. Diğerlerini bilmiyorum. Bakalım bunlara gideceğiz. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunları ayıklıyoruz. Bunlar ne derseniz, bunlar arkadaşlar ben bu hafta fuarda iki gün boyunca çevirmenlik ya daha doğrusu tercümanlık yaptım. Ve oradan getirdiğim, oradan aldığım, şirketlerden aldığım işte katalogları atmadım. Ki oradaki mesela bazı teknik kelimeleri alıp sonrasında çalışıp öğrenip daha iyi bir tercüman olabilmek için. Neyse, ben de bunlardan bazıları İngilizce olabilir. Çünkü ben genelde Korece olsun diye özellikle söyledim ama İngilizce verdikleri de oluyor bazen. O yüzden ben de bir ayıklama yapacağım. Şimdi ilk önce <laughs> bu alanın haritasıydı. Böyle şirket isimleri bunların hepsi arkadaşlar. Şöyle bir sürü. Bunu çöpe atıyoruz. Böyle gitsin. Diğer şirketlerin hmm, bu Korece dronlarla ilgili. Bu kalsın. Hızlı bir şekilde şey yapılır zaten. Bu kiosk. Şöyle kiosklar arkadaşlar. Kafe, Kore'de kafelerde vesaire çok kullanılıyor. Yani bu hmm. Aa, içinde şey de var. Bu kalmalı. Ay bunu atmak istiyorum çöpe yani.
Marka ismi görünmesin. Bu şey, bu şirket çok fenaydı arkadaşlar. Yani ah, o menajer var ya, o menajer. Hayatımda gördüğüm en tuhaf insanlardan biriydi yani. Adamın öyle bir enerjisi var ki ama yani yok böyle bir şey. Yerinde duramıyor. Sürekli yüksek sesle zıplaya zıplaya konuşuyordu. Yani bir de şey yapıyor. Bizim şeylere, Türk şirketine şey diyor. Bizi Türkiye'ye davet edin, tamam mı? Türkiye, Türkiye yapıp böyle böyle yapıyor bir de. Vuuu falan yapıyor. Yani düşünün böyle iş fuarı, tamam mı? Oraya herkes, oradaki herkes işte böyle yüksek şirk, iyi şirketlerde böyle bir şeyler üretebilen gerçekten iyi şirketlerde çalışan insanlar. Ve hani belli bir mertebeye gelmiş insanlar, belli bir se- bilgi seviyesine vesaire de gelmiş insanlar. Yani orada herkes ticaret yapmak için şey yaparken bu adam böyle böyle <laughs> Türkiye diye ay sinirlerim bozuluyor hala hatırladıkça. Ya çok saçmaydı. Her, her şey çok saçmaydı yani. Yerden ısıtma sistemi satıyorlardı onlar da. Ama bunda da güzel bilgiler var ya. Uf lanet. Hiçbirini atamayacakmışım gibi hissettiriyor ama neyse. Bu arkadaşlar tuvaletle ilgili. <laughs> Tuvaletle ilgili bir üründü bu. Şöyle dur. Tuvaletin yanında böyle asılıyor. Çok değişikti yani şeyleri. Tuvaletin içindeki suyu te-, şeyde ne denir? Sifonun içerisindeki suyu, e, hem temizleyip hem arındırıp hem de daha böyle ne denir? Bakterileri yok edecek hale getiriyor. Bu yüzden sifonu çektiğiniz zaman normalde hani bakteriler yayılıyor vesaire deniyor ya, bu ürün bunu engelliyormuş. Öyleli bir şey yani. Ama bundan öğrenebileceğim hiçbir şey yok. Bu çöpe gidiyor. Çöpe gidecek bir şey bulduk. Şu diğerleri içeride. Onları daha sonra ayıklarım. Şimdi şu ikileri, ikisini çöpe atacağım. Bir de TOPIK sınavı giriş belgem. Bu da artık girdiğim için bunu yırtmam gerekiyor. Şöyle parça pinçik hale getirmem lazım. Çünkü kişisel bilgilerim de yazıyor içinde. Evet, artık canlı yayına hazırlanmam lazım. Bu odada yapacağım canlı yayını. Ama masa bayağı karışık. Şimdi bir on dakikam var. Burayı toplayacağım on dakika içerisinde. Ondan sonra da canlı yayına geçelim.
Şöyle bir kitim var. Bunu yapacağız sizinle. Hemen. Ben bu kiti arkadaşlar şeyden aldım. Hmm. Söyleyin. Fuarda veriyorlardı. Bir şirket veriyordu. Normalde orada yapabiliyorsunuz ama ay bir dakika. Ben yapamadım. Vaktim yoktu. Sürekli çevirmenlik yaptığım için. Şimdi hemen. Ben de bilmiyorum ne kitap olduğunu. Hemen bir açıp bakınca göreceğiz.
Tam uyumadan önce videoyu kapatmadığım aklıma geldi. Günümüz böyle bitti arkadaşlar. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bayın.